6 Ocak 2020 Çarşamba iddaa tahminleri ile alakalı bültende açılan maçlarla ilgili ben 3 tane maç değerlendirdim ve bu 3 maçın toplam oranı da 4,02 şeklinde, iddaa kuponumun toplam oranı 4,02 şeklinde oluşmakta. Bu maçları birazdan sizlerle paylaşacağım. Bunun öncesinde paylaşmış olduğum bu videoya bir beğeni atmanızı rica edeceğim. Unutmadan bir beğeni atarsanız çok sevinirim ve videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum arkadaşlar. Atacağınız bir beğeni çok değerli. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ben çarşamba gününden 3 tane karşılaşmayı ele aldım. Ve bu 3 karşılaşmada da vereceğim tahminlerde neden bu tercihlere yöneldiğimi sizlere detaylıca anlatacağım. Kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini de tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bu şekilde tüm paylaşımlardan anında haberdar olabileceksiniz.
Katılda vermiş olduğum tercihlerle alakalı bugün Konyaspor Galatasaray karşılaşması ile ilgili olarak maçın ilk yarı sıfırda kalacağını düşünerek ilk yarı sıfır tercihini paylaştım ve ilk yarı 1-1 bitti. Geldi. Katılda eğer siz de ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz açıklama kısmındaki Altın ekibi tavsiye ediyorum. Altın ekibe gelebilir ve tek maç tercihlerimden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Altın ekipte de tek maç inandığım ve güvendiğim tercihleri kadroları da görerek maç saatine yakın bir saatte paylaşıyorum. Bu şekilde tahminlerimi de buradan paylaşıyorum. Her zaman için video çekebilme olanağımız olmuyor. Dolayısıyla maç saatine yakın bir saatte kadrolara görerek de paylaşımlar yapıyorum. Bunu da buradan belirtmek istiyorum sizlere. Dilerseniz gelebilirsiniz. Açıklama kısmına tıkladığınızda katıl butonu ayrıcalığı linkine tıklayarak ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz sizler de özel üyelik ayrıcalıklarını inceleyebilir. Dilerseniz katılıp sizler de ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Gelelim 6 Ocak Çarşamba karşılaşmalarına. İlk maçım Sampdoria Inter karşılaşması. Maçla ilgili olarak detaylara geçecek olursak bu maçta Lukaku'nun Inter cephesinde durumu şüpheli. Onun dışında Sampdoria'da Gabbiadini ve Ferrari'nin durumları oynamayacak şeklinde söyleyebilirim. Maçla ilgili olarak oranlara baktığımız zaman Inter'e 1.42, beraberliğe 3.60 ve Sampdoria ekibine ise 4.25 tarzında bir oran açılmış. Puan durumuna baktığımız zaman Inter Serie A'da ikinci sırada yer alıyor. Hemen 15 maçta 11 galibiyet elde eden Inter ekibi 3 beraberlik ve 1 mağlubiyet almış. 40 gol atıp 19 gol yemiş. Sampdoria'da 15 maçta 5 galibiyet, 2 beraberlik ve 8 mağlubiyet elde etmiş. 23 gol atıp 25 gol yemiş. Şimdi baktığınız zaman bu maçla ilgili olarak en mantıklı seçenek nedir diye sizlere soracak olursam sizlerin aklından da birkaç senaryo geçtiğini tahmin edebiliyorum ama benim bu maçla ilgili olarak dikkat ettiğim husus şu arkadaşlar.
Şimdi bir Milan-Juventus maçı var. Zirve hattını önemli derecede ilgilendiren ve neredeyse aralarında 10 puan gibi bir puan farkı var Milan ve Juventus maçının. Şimdi Milan-Juventus maçı oynanacağı sırada ki Inter bu maçta biraz daha avantajlı konumda. Çünkü iki dişe diş rakip karşı karşıya gelecek ve Inter de buradan kayıpsız ayrılmak isteyecektir ki Sampdoria ile oynamış olduğu müsabakalara baktığımız zaman son 5 maçın tamamını yenen bir Inter var. Dolayısıyla bu maçla ilgili olarak da ben zor da olsa bu maçta direkt Inter galibiyetini önereceğim sizlere. Maç sonucu 2 diyorum. Çünkü Juventus Milan'la kapışacak. Bu maçta Inter kazanıp o maçı bekleyecek. Ben mantıklı tercihler sunacağım sizlere. Sizler de vereceğim tercihleri video içerisinde göreceksiniz ki ne kadar doğru ve mantıklı tercihler verdiğimi bana hak vereceksiniz. O yüzden bu maç gelir gibi görüyorum. Bu maçla ilgili olarak tercihim maç sonucu 2 Inter kazanır. Gelelim diğer karşılaşmama. Beşiktaş Çaykur Rizespor karşılaşması. Maçla ilgili olarak detaylara geçeceğim. Arkadaşlar bunun öncesinde lütfen ve lütfen beğenileri biraz daha arttıralım. Sizlerden tek isteğim bana gerekli desteği verin ki ben de sizler için var gücümle çalışmaya devam edeyim. Bir takım sürpriz sonuçlar olabiliyor, evet. Bu demek değil ki ileride daha başarılı sonuçlar elde edeceğiz. Hayır. Çok daha başarılı şekilde çalışıyor ve doğru maçlara yöneliyorum. Bakın bir sürü maç var. Patlayabilecek bir sürü maç var ama ben bunlardan sıyrılarak sizlere maç veriyorum ve inşallah bu maçların üçü de oturur şeklinde düşünüyorum. Tabii bu bir tahmin ve ben de tahminlerimde yanılma payı var ama doğru şekilde tahmin etmek gerekiyor ve öngörüleri doğru hesaplamak gerekiyor. Inter maçında olduğu gibi. Demek istediğim şey, ben doğru maçları vermeye çalışıyorum. Sizlerden tek isteğim beğenip yorum atmanız ve sarmadan sonuna kadar izlemeniz. Diğer karşılaşma Beşiktaş evinde Rize'yi ağırlıyor ki gerçekten hiç kolay geçecek bir karşılaşma değil. Beşiktaş cephesine baktığım zaman Ljajic, Gökhan Töre, Douglas ve Lens'in oynamayacağını söyleyebilirim. Douglas ve Lens yoklar zaten. Şüpheli konumdalar. Onun için de Ljajic ve Gökhan Töre'nin de oynamayacağını söyleyebilirim. Çaykur Rizespor'da Boldrin yok. Remy yok bildiğiniz üzere. Çaykur Rizespor'un çok golcü futbolcularından biri. Onun dışında Umar yok arkadaşlar. Bu oyuncular Rize açısından önemli oyuncular. Beşiktaş'a baktığımız zaman arkadaşlar Beşiktaş ligde ikinci sırada. Antep liderliği aldı. Bildiğiniz üzere Ankara Gücü'yle evinde oynamış olduğu karşılaşmada Ankara Gücü'nü evinde yendi ve liderlik konumuna Antep yükseldi. Beşiktaş ligde şu an için ikinci sırada. 15 karşılaşmanın 10'unu kazanan, 1 beraberlik ve 4 mağlubiyet elde eden, 31 gol atıp 19 gol yiyen bir Beşiktaş var. Ligde de en çok gol atan takım Beşiktaş arkadaşlar. Hem savunmayı çok iyi yapıyorlar hem Sergen Yalçın takımı çok iyi koordine ediyor ve forvette de skor üretmekte takım çok dengeli bir oyunda maçı kazanıyor. Yani genelde Beşiktaş oyun kontrolünü ele alıyor, topa sahip olma bir oyunu benimsiyor ve rakibi çok fazla topla buluşturmuyor ve maçı genelde kazanıyor. Maçla ilgili olarak Çaykur Rize'ye baktığımız zaman Çaykur Rize'de 15. sırada 5 galibiyet, 5 beraberlik ve 5 mağlubiyeti var. 21 gol atıp 23 gol yemiş. İki takım arasında oynanan müsabakalara baktığımız zaman Beşiktaş ve Rize ekibinin oynamış olduğu karşılaşmaların 4'ünde karşılıklı gol var şeklinde bir sonuç çıkmış. Ama Rize tehlikeli takımdır. Yani Beşiktaş karşısında gol bulabilme ihtimali var mı? Var. Yani bir pozisyon olur. Rize gol bulabilir ama tercihimiz farklı yönde yer alacak. Baktığımız zaman Beşiktaş'ın ben bu form istatistiğine ve son haftalarda oynamış olduğu oyunla ligdeki en iyi takımlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Son 5 haftanın Antep'le birlikte 5 maçta 4 galibiyet ve 1 mağlubiyet elde ettiler. Alanyaspor karşısında almış oldukları son 5 maçtan 1 yenilgileri var. Onun dışında bildiğiniz üzere Erzurum'u 4-0, Ankaragücü'nü 1-0, Sivas'ı 3-0, onun dışında Kayseri'de 2-0 geçmişti. Rize ekibi son 5 maçta bir kez yenildi. 8 gol atıp 7 gol yedi ama Beşiktaş'ta şöyle bir durum var ki Beşiktaş gol yemiyor arkadaşlar. Yani çok iyi savunma yapıyorlar. Bu nedenle rakip Beşiktaş kalesinde skor üretmekte zorlanıyor haliyle. Dolayısıyla bu maçta gol yolları biraz sıkıntılı. Maç 1-0'da da kalabilir düşüncesiyle hareket etmek gerekiyor. Bence maç Beşiktaş lehine sonuçlanacak. Dolayısıyla maçla ilgili olarak tercih 1.38 orandan ben Beşiktaş galibiyetini sizlere öneriyorum. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Benim bu maçla ilgili olarak tercihim, düşüncem bu şekilde. Beşiktaş kazanarak tekrar liderlik koltuğuna oturacaktır. 34 puana ulaşacaktır. Ki berabere kalması halinde de yine lider oluyorlar ama ben 3 puanı alacağını düşünüyorum. Zor bir karşılaşma ama 1-0'da olsa Beşiktaş galibiyeti bekliyorum. Maçla ilgili olarak tercihim bu. Gelelim diğer karşılaşmama. Milan-Juventus karşılaşması İtalya Serie A'da çok önemli karşılaşmalardan bir tanesi. Baktığımız zaman Milan'da eksikler var. İbrahimovic, Gabbia gibi oyuncuların oynamayacağını söyleyebilirim. Yine Tonali de oynamayacak. Juventus'ta da Morata yok. Yani Morata dışında çok büyük bir eksiği yok. Onun dışında yine Juventus'ta bildiğiniz üzere son oynamış olduğu karşılaşmada arkadaşlar Udinese karşısında 4-1'lik bir skorla galip gelmişti. Ve önde de Dybala ve Ronaldo'yu izlemiştik. Ben o oyunu, o kadroyu çok daha beğenmiştim ki ve Milan karşısında da Juventus'u bu kadroyla bekliyorum. Yine önde Dybala ve Ronaldo ikilisiyle sahada olacaktır. Maçla ilgili olarak detaylara geçersek Milan'a bu maçla ilgili olarak 2.70, beraberliğe 3.10 ve Juventus ekibine 2.05 tarzında bir oran açılmış. İki takım arasında oynanan müsabakalarda Milan'ın sahasında son oynanan müsabakada Milan 4-2 geriden gelerek kazandı ama bu maçta hiç de o kadar favori değil ki geçtiğimiz maçta da favori değildi ama Juventus cephesi bu maçta daha istekli olacaktır. Puan durumunda Milan Serie A'da 37 puanla birinci sırada, 15 maçta yenilgileri bulunmuyor. 11 galibiyet ve 4 beraberlik aldılar. Juventus da 14 maçta 1 yenilgi aldı. 6 beraberlik ve 7 galibiyet elde etti. 29 gol atıp 14 gol yedi. Milan'da 34 gol atıp 16 gol yedi.
Açıkçası baktığımız zaman Juventus rakibiyle arasında bir maç eksiği olmasına rağmen 10 puan gibi bir puan farkı var. Ve şampiyon olma yolunda bildiğiniz üzere Juventus her sene bu şekilde gider ve geriden gelir ve şampiyonluğu alır. Bu maçta o maçlardan bir tanesi şeklinde düşünüyorum. Kırılma noktalarından bir tanesi ve Juventus'un çıkışa geçeceği maçlardan bir tanesi olarak düşünüyorum. Milan çok zor bir şekilde Juventus'u zorlayabilir ama ben dediğim gibi maçta Juventus tarafındayım arkadaşlar. Yani ne yapıp edip bu maçı kazanması lazım. Yani berabere bile kalmaması gerekiyor Juventus'un. Çünkü Milan'ı elinden kaçırırsa şampiyonluğu da kaçıracaktır. Bunun bilincinde olacaktır. Dolayısıyla ben gol yollarına değil de Juventus tarafına yöneleceğim. Dolayısıyla maçla ilgili olarak 2.05'ten Juventus galibiyetini önereceğim. Zor bir tahmin. Çok riske gitmek istemezseniz 0-2'yi alın derim. Yenilmez şeklinde düşünüyorum ama galibiyete uzanan taraf Juventus olacaktır. Bunu nasıl başarır? Belki 70'ten sonra atarak başarır. Belki maçı önde götürüp başarır ama bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Tabi tahminim bu şekilde değerlendirilebilir. Juventus bence Milan'ı yener. 1-0, 2-1, 2-0 şeklinde bir skor olabilir. Juventus galibiyeti lehine düşünüyorum. Sizler bu şekilde düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Benim öngörüm bu şekilde, Juventus'un geriden gelerek çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Üçüncü maçım da bu. Paylaşmış olduğum videoya beğenip yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, zil sesini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Desteklerinizden ötürü teşekkürler. Katıl ayrıcalığından yararlanmak isterseniz de açıklama kısmındaki linkle gelebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.